Arkadaşlar size bir şey var size göstereyim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün İkra'ya yeni oyun hamuru seti aldık. Size onu göstereceğiz.
Sesleri yaşayanların oyuncaklarını göstereyim. Ama artık geldik.
Evet, artık geldik. Bakalım bize de göster. Başka hangi renkler var? Bize renkleri gösterebilir misin İkra'cığım? O elindeki hangi renk?
Sarı.
Sarı renk. Çok güzel babacığım.
Bu kırmızı.
Diğeri kırmızı.
Kırmızı.
Evet, şimdi başka mavi renk var mı? Mavi renk orada.
Bu yeşil arkadaşlar.
Hangisi yeşil? Bakabilir miyiz? Bize yeşili gösterir misin? Evet, yeşil renk. Başka hangi renklerimiz var? O hangi renk babacığım?
Yeşil değil.
Hangisi?
Mavi.
Mavi renk, bildin. Evet.
Mama teyze hepsi
Şimdi ne yapıyorsun sen arkadaşlarına söyle.
Dondurma.
Dondurma yapıyormuş İkra. Şu an böyle bakın. Şurada dondurma yapıyor İkra. Burada yeni kalıplarımız var. Oyun hamuru kalıbı. Şu da şöyle oyun hamuru makinesi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu patates.
İkra şimdi patates yapıyormuş size. Yapar mısın bize bir patates görelim. Göster bakalım nasıl yapacaksın.
Koy bunu.
Koy.
Bunu için koy.
Evet, onu oraya koy.
Bunu.
Evet, onu da tak bakalım gösterdiğim gibi takabilecek misin?
Olmuyor.
Yardımcı olmamı ister misin?
Hı hı.
Bak şöyle. Bekle. Şöyle tut. Şöyle tut. Tamam mı? Bunu buradan geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi bekle.
Arkadaşlar size sürpriz var.
Şimdi bastırma. Bunu buraya takacağız ki desenler çıksın. Şuradan takalım. Bekle, bastırma. Tut, sıkı tut.
Çok
Tutuyor musun? Şunu takmamız gerekiyor. Yardımcı olur musun? Bunu buraya takabilir misin?
takamıyorum.
Bekle. Ver bakalım. Tekrar bakalım arkadaş.
Arkadaşlar sıkayım mı?
Bu çok zormuş. Şu an sıkma. Desen olmaz. Bir saniye. Evet.
Arkadaşlar sıkayım mı?
Şimdi sıkabilirsin.
Arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? İstersen başka desenler de çıkartabiliyorsun.
Aa.
Bak yanından başka bir tane daha çıkıyor.
<laughs> Geldi geldi.
Gördün mü? Yıldız var orada bak. Yıldız da çıkartabiliyorsun. Çok güzelmiş değil mi? Evet arkadaşlar, sizin de var mı öyle oyun hamuru setiniz? Bakın ne güzel İkra'nın oyun hamuru seti. Çok harika. Yeni aldık bunu.
Arkadaşlar biz parka gitmiştik şimdi. Arkadaşlar burada desenler var. Bakın.
Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha güzel videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İkra. El salla arkadaşlarına.
Arkadaşlar.
Oo, nasıl yapmış öyle?
Ama gelmişler bir şey daha göstereceğim ben.